Tekrar merhaba arkadaşlar. Bu son dersimizde de trigger'larla ilgili örneklerimize devam edelim. Bunlardan bir tanesi delete, diğeri de update olacak. Çünkü insert'ü bir önceki derste yapmıştık. Delete işleminde ne zaman tetiklenecek? Belirttiğimiz tablo üzerinde bir silme işlemi gerçekleşirse. Mesela biz bunları eklemiştik. 4 numaralı üründen 20 tane eklemiştik. Peki biz bu 4 numaralı üründen 20 tane eklediğimiz şu kaydı silersek ne olur? Yani iptal ettik. Satış gerçekleşmedi. Bu durumda 4 numaralı ürün 49'du, 20 artması lazım. Yani satış tablosuna biz delete yaparsak, satışı iptal edersek o zaman satış iptal olduğu için ürün stoktan düşen değer tekrar ürün stoğa eklenmesi gerekiyor. Şimdi gerekli kodları yazalım. Create trigger, biraz büyüteyim şunu. İsmi ne olsun? Satış iptal. İptal trigger'ım olsun. <coughs> Bu satış iptal trigger'ım nerede çalışacak? Ne zaman çalışacak? After delete. Yani silme işleminden sonra çalışacak. Peki şurada şunu belirtmedik. On. Hangi tablo üzerinde çalışacak? Çalışacağı tablo da arkadaşlar after on satış. Şimdi bunu da verdik. As daha sonra artık kodlarımızı yazabiliriz. Şurada ne yapacaktık arkadaşlar? Satış tablosunda delete işlemi gerçekleşirse devreye giren trigger'dı bu. Şimdi burada bir önceki örneğe aslında benzer bir yapıda. Yine silme işlemi gerçekleşince veriler nerede saklanacak? Deleted tablosunda. Select from deleted. Select from deleted tablosu dedik. Delete tablosunda ne saklanır? Bir ürünü sildiğimiz zaman şuradan satılan ürün kolonu ve adet kolonu saklanır. Şimdi biz o satılan ürünü yine iki değişken tanımlayalım burada. At ürün ID diyelim.
Bu integer olacak. Ve at iptal edilen adet ya da iptal adet diyelim. Uzatmayalım. Int diyelim buna da. Şimdi burada ne yapacağız? At ürün ID eşittir satılan ürün ve virgül iptal adet demiştik. Şu eşittir. Tablodaki ismi adetti bunun. From delete tablosundan diyorum. Yani en son silme işlemi gerçekleşirse şurada satılan ürün deleted'e gidecek, adet de deleted'e gidecek. Delete tablosundan bu iki veriyi alacağım. Burada 4 numaralı ürüne ekleme işlemi gerçekleştireceğim. Yani bir nevi güncelleme. Update ürün stok tablosuna set neyi ayarlayacağım? Ürün stok tablosundaki ürün adedini güncelleyeceğim. Ürün adedi. Bu ne olacak arkadaşlar? Ürün stok adetine kaç eklemem lazım? İptal edilen ürünü. Yani add iptal adetine eklemem gerekiyor. Kaç adet iptal edilmişse onları ürün stok adetine tekrardan yüklemiş oluyorum. Şu from delete şurada kaldı. Şurada olacak. O aşağı inmiş. Şartım ne? Şartım da şu. Ürün ID'si eşittir at ürün ID'si. Evet. Satış iptal trigger'ım hazır. Şimdi bunu çalıştıralım. Oluştu. Bakalım geldi mi buraya? Satış işlemi önceki yaptığımızda satış iptal trigger'ım şu anda hazır. Burada trigger'ım artık burada varsa alt tarafta ne yapacağız? Delete işlemi. Neyi silelim? Mesela 12 numaralı kaydı silelim. 3 numaralı üründen 10 tane satmıştık. Bunu iptal etmek istiyorum. Şimdi bunu silelim. Yani 12 numaralı üründen 12 numaralı satış ID'sine sahip 3 numaralı üründen 10 tane satmıştık. İptal edelim. Buraya baktığımızda 138'di. 10 tane iptal edeceğiz 3 numaralı üründen. Şimdi iptal etmek demek ne demek? Şu satırı silmek. Delete from ürün satış tablosundan eğer satış ID, yani fatura numarası gibi bir şey düşünün. Satış ID 12 ise Bu ne yapacak? Satış tablosundan 12 numaralı satış ID'yi silecek. Yani şurası gidecek. Peki bu ürün iptal edilirse ne olması lazım? 3 numaralı ürüne 10 adet eklenmesi gerekiyor. Çalıştırdım. Bakın ayrı ayrı iki satır etkilendi dendi. Şimdi burada ne yapacağız? Şurayı bir güncelleyelim. Bakın 12 numaralı kayıt gitti. Burada da 138 de 3 numaralı ürün. Baktığımızda 148 oldu. Yani ben sadece bir delete işlemi yaparak ne yapmış oldum? Tetikleyiciyi tetikleyip iptal edilen satışın ürün adedini ürün stoğa eklemiş oldum arkadaşlar. Bir diğer örneğimiz de update olacak. Ona geçmeden önce bakın bunu şöyle de yapabiliriz aslında. Ben buraya bir ürün eklemek istiyorum. Mesela 4 numaralı üründen bakın 20 tane daha eklemek istiyorum. Normalde kaçtı? 49'du. Ekledim. 4 numaralı üründen 20 tane daha ekledim. Burası bir bakalım. Şu stok kaç oldu? 29'a düştü. Neden? Çünkü biz eğer 4 numaralı ürüne 20 tane eklersek ne olur? 20 tane satmış oluruz. Peki bu satırı silersem şurada bir eksiklik, hata oluştu da anlayamadım. Bir şekilde evet, şimdi düzeldi. Şimdi eksilmişti 29. Ben bunu buradan sağ tıklayıp delete deyip silsem bakın 29'du 49. Şu 4 numara şunu da siliyorum. Bu satışı da iptal ediyorum yani. 49'du bakın 69. Gördünüz mü? Yani elle yaptığımız değişiklikler de trigger'ı tetikleyebilir. Şimdi de son olarak üçüncü trigger'ımızı, yani güncelleme yaptığımda satış tablosunda normalde 2 numaralı üründen 10 tane satılmıştı ve burada 2 numaralı ürün 45'te 35'e düşmüştü. Ben bu 10'u 20'ye çıkardığımda, yani adet arttığında buranın güncellenmesi lazım. Ya da adet azaldığında 5'e düştüğünde yine buranın güncellemesi lazım. Çünkü adam 10 tane almıştı, vazgeçti, 5'e indirdi diyelim ki, ya da 10 tane almıştı, vazgeçti, hoşuna gitti, 20 tane ürün almak istedi. Bu durumda stoktaki ürün sayının da güncellenmesi gerekiyor. Bu 10'da 10'u tamamen silmek iptaldi. Bu delete'e girer.
Hiç olmayan kaydı eklemek insert'tü. Bu veri eklemeye girer. Peki onu 20'ye çıkarmak ne demek? Güncelleme demek. Bu da update işlemine girer. Şimdi o update kodumuzu yazalım. Yine create trigger deyip satış işlemini güncelleyen satış güncelle adında bir tane trigger oluşturuyorum. Ha, nerede çalışacak? Satış tablosunda çalışacak. Ne zaman çalışacak? Update gerçekleşince çalışacak. Else deyip kodlarımı yazmaya başlıyorum bakın. Şimdi burada ne demiştik? Update işlemi gerçekleşirse eski veri yok olacağı için deleted tablosuna sanal tablolardan yeni veri insert tablosuna eklenecek. Ben şimdi eski veriyi ve yeni veriye ulaşmam lazım. Neden? Çünkü eski veri neydi onu öğrenmem lazım. Yeni veri neydi onu öğrenmem lazım ve bu arasındaki farkı ürün stoka eklemem lazım. Yani 10'du 20'ye çıkardı. 20 eksi 10 10. Demek ki 10 tane bir değişiklik oldu. 10 tane fazla satıldı. Ürün stoktan 10 taneyi düşmem gerekiyor. Şimdi select from deleted ve select from insert tablosundan ürünlerin ID'sini almam lazım ve ya bir ürün güncellenirse aynı ürün ID'si aynı bir yerden tek almam yeterli. Buradan bir satılan adeti bir de ya eski satılan adeti bir de yeni satılan adeti almam lazım. Önce bir değişkenleri tanımlayalım. Bu durumda 3 tane değişken işimi görür gibi. Declare dedim. At ürün ID, bu integer. Satış adetini almam lazım. At adet, bu eski satış adetimiz bu. Integer ve son olarak da at yeni satış adetini almam lazım. Bu da integer. Şimdi şurada ürün ID'yi alalım. At ürün ID eşittir silinen ürün hangisiydi? Satış tablosundaki eski veri. Yani şuradaki satılan ürün şurası. Satılan ürün virgül satış adet peki neydi?
eşittir adet. Şöyle yapalım. Satış adet eşittir adet dedik. Tamam. Şimdi buraya geçtim. Burada da yeni satış adeti almam lazım. Çünkü yeni girilen bir adet verisi olacak. Evet. Yeni satış adet eşittir. Bu da adette saklanır. Insert tablosundaki adet farklıdır. Delete tablosundaki adet farklıdır. Şimdi bunu yaptıktan sonra update kısmına geçiyorum. Yani ne yapmam lazım? Ürün stoğu buna göre güncellemem gerekiyor. Update ürün stok set ürün stok adeti dedikten sonra eşittir. Ürün stok adetini ne yapmam lazım? Artı deyip şurada alacağım yeni satış adetiyle satış adeti arasındaki farkı burada kullanmam lazım. Şunu biraz indireyim şöyle ki görünürsün kodlar. Parantez içerisine ne yazacağım? At satış adeti eksi at yeni satış adeti diyorum. Şartım ürün ID ile ilgili olan kısım. Ürün ID eşittir at ürün ID. Evet. Şunu demiş oluyoruz arkadaşlar. Satış tablosunda güncelleme yapıldığında bir eski veri var, bir de yeni gelen veri var. Eski veri nerede tutulacak? Silindiği için delete tablosunda. Yeni veri insert tablosunda. Silinen veriyi aklımızda tutmamız lazım. 10 tane vardı, 5'e düştüyse 10 ile 5 arasındaki farkı almamız lazım. O zaman ne yapıyoruz? Oradaki adeti satış adetine, inserted yeni verideki adeti de yeni satış adetine alıyoruz. Şimdi ve güncellemede şunu diyoruz. Stok adeti artı satış adeti, yani eski veri eksi yeni satış adeti. Bu arasındaki farkı alıyoruz. Yani mesela eskiden 10'du, yenisi 20, 10 eksi 20 eksi 10. Ürün adetinden eksi 10'u çıkarmış oluyoruz. Ya da satış adeti 20 idi, vazgeçtik, 10'a düşürdük. Ne oldu? 10 tane az satmış olduk. 20 eksi 10, 10. Ürün stoka 10 tane eklemiş oluyoruz. Çünkü daha az sattığımız için stoktaki ürün sayısı artmış olmalı diyoruz. Bunu çalıştırdım bakın. Başarılı. Geldim şuraya trigger'lara. Satış güncellede çalıştı. Ne zaman tetiklenecek? Update olduğu zaman. Neresi update olduğu zaman? Satış tablosu update olduğu zaman bu tetiklenecek. Trigger'ım hazır. Şimdi şunlar üzerinde mesela 11 numaralı ürün son hali bu. 2 numaralı üründen 11 satış ID'si 11 olan 2 numaralı üründen 10 tane satılmıştı. Biz bunu 30 yapalım. Kaç tane var? 2 numara 35 tane var. 10 tane satılmıştı. 30 yapacak. Kaç tane fazla satılacak? 20 tane. Burada kaç kalması lazım o durumda? 20 eksi olup 15 tane inmesi lazım. Şimdi update satış set adet eşittir. Güncelliyorum burayı. Kaç yapıyorum? 30. Adet 30. Eğer satış ID yani fiş numarası artık neyse onu bilmem lazım. Eşittir. Bakalım satış ID kaçtı? 11. 11 numaralı satışı 30 olarak güncelliyorum. Ne olacak? Burası 30 olarak güncellenirse 20 tane fazla satmış olacağız. Stoktan da 20 tane düşmüş olmamız gerekiyor. Bakın şunu biraz kaldırıp iki satır etkilendi. Birincisi burada 10'du. 30 oldu. İkincisi şurada 35'ti. 15'e düştü. Yani update'te de bu şekilde verileri ayarlayabiliyoruz. Şimdi bakın. Şuraya yeni bir kayıt ekliyorum. 5 numaralı ürüne 1000 tane abartılı bir rakam alıyorum. Buraya geldim. 200'lü eksi 800 kaldı. Yani siz bunu çalıştırdığınızda elinizde olmayan ürünü de satmış olabilirsiniz. Bunun için de ayrıca bir şart koymam gerekiyor. Yani satış işlemini modify deyip şuradaki şu güncellemede eğer burası eksi ise o zaman satış işleminin başarısız olması gerektiğini sisteme söylememiz gerekiyor. Bunun için de ayrıca if şartı ya da gerekirse prosedür yazabilirsiniz. Trigger içerisinde bir prosedür çağırabilirsiniz. Prosedüre veri gönderirsiniz. Eksi mi artı mı olduğuna bakar. Eksi ise şu işlemi yapar, artı ise bu işlemi yapar şeklinde emir koşabilirsiniz. Şimdi şunu biraz daha şey yapalım. 1000 değil de 700 olsun. Ya da 700 değil de işte 1000 değil de ne olsun? 100 olsun. Stoğa geldiğimde stok da otomatikman güncelleniyor bak. Değişik. Bu nedir? Bakın 50'ye düşürüyorum. Stoğa geliyorum. 150 oluyor. Ben burayı güncellemiş oluyorum. Bakın 50 kaydını komple siliyorum. Delete. Buraya geliyorum. 150 idi. Bakın 200 oluyor.
Yeni kayıt eklediğimde artıyor. Kaydı güncellediğimde değiştiriyor. Kaydı sildiğimde de silme işlemlerini gerçekleştiriyor. İşte trigger'lar böyle çok aktif, çok efektif kullanılan öğeler. Veri tabanında üst seviyelerdedir. Yani trigger'ları rahatlıkla kullanan biri artık veri tabanında istediği programlamayı yapabilecek seviyeye gelmiş diyebiliriz. Arkadaşlar, konularımız bu kadardı. Veri tabanı dersinin içeriğini tamamen aktarmış olduk. Hafta hafta bunlara çalışmanız gerekiyor. Bol bol örnek, bol bol uygulama yapmanız gerekiyor. Şartlar dahilinde sizinle uygulama yapma ihtimalimiz şu anda çok düşük. İleriki zamanlarda bunun telafisini yapabilirsek yaparız, yapamazsak artık görev size kalmış oluyor. Kendinize dikkat edin, sağlığınıza dikkat edin, ailenize dikkat edin. İnşallah en kısa zamanda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.